Merhaba arkadaşlar, jetnetcomtr kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü tanıtım yapacağımız ürün yine bir kumanda. Şu anda şekilde detaylarını gösterdiğim şekliyle. Arkadaşlar, video tanıtımını yaparken özellikle şu marka, şu model için uyumlu olduğunu söylemiyorum. Sebebi videonun açıklamasında daha fazla marka ve daha fazla model belirtiyoruz. Çünkü biz daima muadil, yani orijinal olmayan kumanda satıyoruz. Delikanlı gibi de söylüyoruz. Şimdi bu esnada siz kumandayı arkadaşlar elinize alın şöyle benim gibi. Şu an herkes eline aldı mı kumandayı? Herkes evinde. Hatta yazıları da silik olabilir. Bir kısmı yenmiş olabilir çocuklar tarafından veya kedi tarafından, neyse evcil hayvan tarafından. Evet arkadaşlar, şimdi kumandayı eline aldı herkes. Bakıyoruz arkadaşlar. Üst tarafta power tuşu. Hemen sağ tarafta ses kes. Sol üst tarafta power. Sol hemen power'ın altında info, sırayla söylüyoruz. EPG FV, info, EPG FV ve müzik. Hemen numara tuşları altında harflerimiz var. Orta göbeğimiz mavi renkli yüz yuvarlak ve mavi göbeğin hemen arkadaşlar üstünde renkli tuşlarımız var. FTA, CAS, SAT yeşil, TV SAT sarı, audio. Hemen orta göbeğin altında menü, back, exit. Hemen göbeğin altında pause, yani durdurma hemen ortada. Sol tarafta 100-100 ileri geri sardırma. Sağ tarafta da herhalde kanal mı bilmiyorum, tam artı eksi butonları var. En altta fonksiyon tuşları F1, F2, F3, F4. Zoom, sleep ve klasik TV tuşları var. Şimdi arkadaşlar, bu kumandayı nereden nasıl alacağınızı şimdi hemen videonun devamında var. Alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Lütfen jetnetcomtr kanalımızı takip edin, abone olun, bizi destekleyin. Daha kaliteli stüdyolarda, daha güzel ortamlarda. Bakın şöyle video yapıyoruz. Yani düşünün, yani amatörlüğün dip yaptığı seviyedeyiz. Ama çok şükür net bir şekilde görüntü elde etmeye çalışıyoruz. Kaliteli bir telefonumuzla. Allah'a emanet olun. Videonun devamında detaylar var. Arkadaşlar, çok önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bunu eklemek zorundayım videonun sonuna. Tüm gönderilerimiz çok kaliteli bir şekilde paketlenmekte. Satın aldığımız özel PVC kaplar ile özellikle arkadaşlar kumandalar size yollanmaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Bu şekilde korumalı özel satın aldığımız PVC kaplar ile size yolluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tanıtımını yaptığımız bu ürünlere iki şekilde ulaşabiliriz. Birincisi resmi sitemiz olan jetnet.com.tr, diğeri ise tüm sosyal medyadaki jetnet.com.tr kullanıcı adı ve etiketimizde. Şimdi gelin kısaca bunları tanıyalım. Öncelikli olarak resmi web sitemiz jetnet.com.tr arkadaşlar. Buradan tüm sosyal medya linklerimiz ve bazı tanıtım, ürün tanıtımı, satış linklerimiz mevcut. Haber ve duyurularımız da oluyor. Gelelim diğerlerini kısaca görelim. Twitter jetnet.com.tr arkadaşlar. Facebook jetnet.com.tr, Instagram jetnet.com.tr, Yay, TikTok, LinkedIn, Pinterest, VK. Kısaca jetnet.com.tr bizim anahtar gibi, kilit gibi tüm sosyal medyada, kısaca ileride daha geniş konuşacak olursak dijital platformdaki anahtar kelimemiz arkadaşlar. Buradan en son size YouTube'dan bahsedeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımıza üye olup bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Durduralım. Şimdi arkadaşlar iptal. Arkadaşlar jetnet.com.tr kullanıcı adı ve etiketiyle YouTube kanalında varız. Zaten en büyük tanıtımımızı buradan yapıyoruz. Daha sonra detaylı satın alma linkleri hakkında bilgi vereceğiz. Abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube kanalındaki videoların altındaki teşekkür veya katıl butonuyla da bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna tıklayıp gönlünüzden kopan miktarda bize destek olabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğenen, paylaşan ve destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bu tanıtımını yaptığımız ürünleri şu anda iki e-ticaret sitesinden satın alabilirsiniz. Kitantik.com, kitap antika dünyasından geliyor arkadaşlar ismi. Gitti gidiyorun yerine geçen gibi bir şey. Diğeri de Trendyol arkadaşlar. Akdeniz Çarşı diye dijital mağazamız var. Sanal mağazamız var. Arkadaşlar Kitantik'te arkadaşlar bütün ürünlerimiz daima ücretsiz kargo ile yollanır. Yani hiçbir zaman biz alıcı kargo ücreti ödetmeyiz. Yine aynı şekilde hızlı teslimat, aynı gün kargo, bugün kargoda ve bedava kargo. Yine aynı şekilde Trendyol'da da bu şekilde arkadaşlar. Kitantik'teki ürünlerimizi de kabaca gösterecek olursak arkadaşlar şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Sanal mağazalarımız, ürünleri satın alabileceğiniz sanal mağazalarımız bu şekilde. Arkadaşlar bizden kumanda sipariş verirken bazı detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben hepsini okumayacağım uzun uzun. Biz daima birinci kalite orijinal kalıp, yani muadil orijinal kalıp, yani orijinali aratmayan muadil yolluyoruz. İkincisi ise aldığınız, bizden alacak olduğunuz kumanda elinizdeki kumandayla tuşları birebir aynıysa alın.
Eğer elinizde eski kumanda yoksa uydu cihazının üzerindeki marka modeli videonun başında anlattığımız marka modeller listesinde veya videonun açıklamasındaki, detaylarındaki, başlığındaki marka modellerden biri ise alın arkadaşlar. Değilse hem sizin için zaman kaybı olmasın hem de bizim için daima ücretsiz kargo ile yolladığımız için gidiş geliş ücreti bize yansımasın arkadaşlar. İade ücretini de biz ödüyoruz. Kumandalara özellikle jetnetcomtr web sitesindeki uzaktan kumandalar bu linkine tıklayarak biz ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada daha önce bahsettiğimiz e-ticaret sitelerinden Kitantik'ten hemen al veya Trendyol'dan hemen ala. Yani burada arkadaşlar eğer seçtiğiniz kumandanın daha detaylı resmini görmek istiyorsanız bu şekilde yakından bakabilirsiniz. Diyelim ki şu resim küçük geldi. Daha büyük baktık. Bu da yeterli olmadı. Yazıları okuyamadık. Arkadaşlar buradan videosunu oynatabilirsiniz. Buradan tıklayarak daha büyük videosunu açabilirsiniz. En sonunda karar verdikten sonra bu şekilde arkadaşlar isterseniz Trendyol'dan isterseniz de Kitantik'ten direkt bizden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Aracı yok. Biz ücretsiz kargo ile hemen size yolluyoruz. Farz edelim ki bu videoyu izlediniz. Bu kumandayı almaya karar verdiniz. Hemen videonun açıklamasında Kitantik'ten satın al, Trendyol'dan satın al. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar bu videoyu tanıtım için bir an önce çektiğimiz için hepsi burada N11 gibi bazı mağazaları daha önce vardı. İsim değiştirdiğimiz için yenisini ekleyemedik. Diğer videolarda veya diğer ürünlerde görebilirsiniz. Bu şekilde ürün kumanda seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar.